Herkese selamlar arkadaşlar. Dün borsada düşüşler görmüştük. Bugün bir noktada toparlanma çabası gözlemliyoruz. Fakat bunun kalıcı olup olamayacağını tabii ki izleyip göreceğiz. Dolar T L'de de yirmi yedi elli yedi gibi bir seviyeler var. Ama bu videoda sizlerle S P K Başkanı'nın uyarılarını konuşacağız. Biliyorsunuz bir süredir sizlere bir takım uyarılar yapıyordum ve bu uyarılar bazen tabii bazı arkadaşları rahatsız ediyordu. Çünkü borsayla alakalı hiçbir risk ya da olumsuz yorum duymak istemeyen bir kitle var. Çünkü enflasyon ve paranın değer kaybı endişesiyle bütün varlıklarını yükselen de bir yapı görüldüğü için buraya kanalize etmiş bir kitle var. Bu anlaşılabilir bir psikoloji. Peki S P K Başkanı ne söyledi? Bizler daha önce ne söylemiştik? Bunları teyit eder nitelikte bir bakalım. Şimdi S P K Başkanı'nın en önemli söylediklerinden bir tanesi şu. Hiç kimse tavan garantisi veremez. Ve özellikle şunu vurguluyor. Sosyal medyada hem hisselere al önerisi hem hisse yönlendirmesi yapan var. Doğrudan hisse pazarlayan hesapların farkındayız. Takip ediyoruz. Sosyal medyada gruplar kurarak hisselere talep oluşturan, böylece ellerindeki hisseleri yüksek fiyattan yatırımcılara satanlar var. Al tavsiyesi verip eş zamanlı kendilerinin ve yakınlarının hesaplarından satış yapıyorlar. Bakın uzun süredir size ifade ettiğimiz hususları artık S P K Başkanı da söylemeye başladı. Ve şunu söylüyor, bilmiyorsanız profesyonel kurumlara danışın. Kısa vadeli işlemler için kredi çekip borsaya girmeyin. Bakın ne diyorduk? Kredili işlemlerden, kaldıraçlı işlemlerden çok tecrübeli değilseniz uzak durun, zarar görürsünüz. Ve diğer bir husus şu halka arz çılgınlığıyla alakalı. İlk halka arza tavan tavan gider umuduyla giren bir yatırımcı kitlesi var. Böyle bir garantiyi kimse veremez. İlk halka arzda yoğun talep nedeniyle fiyatlar çok yüksek seviyelere ulaşabilir. Ancak talep bir noktada kesildiğinde fiyatlarda dengelenme olacaktır. Hep ne diyoruz size? Bakın burada bir furya var. Nasıl olsa tavan tavan gider diye buralara giren bir yatırımcı kitlesi var. Ve yatırımcıların büyük bölümü bir bilgiye dayalı olarak değil, eşten, dosttan, etraftan duyduğu bilgilerle giriyor. S P K Başkanı da bizim bir süredir söylediklerimizin tamamını teyit etmiş durumda. Ve ne diyor? Gruplar kuruyorlar, al tavsiyesi veriyorlar. Sonra bir yükseliş trendi yakalattıktan sonra yüksek seviyelerden kendileri satıyorlar diyor. Hep sizlere bunları anlatıyoruz. Şimdi benim yayınlarımın altına girip kötüleyen, kötü yorum yazan ve sürekli giren şahısların yaptıkları da bu. Ne diyordum sizlere? Birilerine çalışıyorlar. Çünkü sizlerin yüksek seviyelerden bir yerlere girmesini ve ellerindeki kendi mallarını da sizlere satabilmeyi istiyorlar. Genelde yapı budur. Böyle yükselen piyasalarda da bunu çok görürüz. Özellikle saldırılar bizim gibi riskleri anlatanlara yoğunlaştığı zaman bilin ki buralarda hakikaten belli bir noktadan sonra sıkıntı olacaktır. Şimdi S P K Başkanı bu açıklamaları yaptı. Bunlar ciddi uyarılar. Yani endeksin dört bin dört yüzden buralara geldiği bir noktada S P K Başkanı artık çıkıp bir açıklama yapmayı gereği duyuyorsa buralara birazcık dikkat etmekte fayda var. Ben hep sizlere ne söylüyorum? Küçük yatırımcı şişmiş tahtalarda oyun oynuyor.
Ve bu pazarlanıyor bir takım mecralar tarafından. Bunu S P K Başkanı da dile getirmiş. Ama bilinçli ve kurumsal yatırımcı şunu görüyor. Ya artık buralarda evet bir getiri potansiyeli bundan sonraki süreçte orta vadede yine olacak ama kısa vadeli riskleri görüyorlar. Hep iddia ediyorum, yabancı yatırımcı buraya gelmiş bir endeksten girmez. Bu dolar seviyesinden de girmez. Belki tuhaf gelebilir ama dolar yukarı borsa aşağı olursa yabancı yatırımcı kendi istediği şartlarda gelmiş olur ve istediği gibi hem dolardan kazanır hem de borsadan kazanır kısa vadeli olarak. Bunları hep anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirler. Ya dolar yukarı gidiyorsa, her şeyin fiyatı artıyorsa borsa nasıl düşer? Borsa düşecek demiyoruz ki. Zaten yılın sonuna baktığımızda ya da birkaç ay sonrasına da bakabiliriz. Endeksi siz yukarıda görmeye devam edebilirsiniz. Ve buradaki hisse seviyelerinin çok daha yukarı gittiğini de görebilirsiniz. Ama bu aralarda keskin düzeltmeler ya da satışlar olmayacağı anlamına asla ve asla gelmez. Sonuca bakar aracı kurumlar veya işte verdikleri projeksiyonlarda yıl sonu itibariyle bakın biz şu hedefi vermiştik, şuraya geldik derler. Ama o arada üç hafta, dört hafta, bir ay türbülanslar göz ardı edilir. Orada küçük yatırımcı kaybeden taraf olur. Gene su akar yolunu bulur ve borsa yukarı gider ama arada birileri kaybederken birileri daha fazla kazanırlar. Aslında anlatmaya çalıştığımız şey hep bu. Umuyorum anlaşılabiliyordur. Şimdi mevduat faizleri göz ardı ediliyor. Bakın artmaya devam ediyor. Politika faizi ile alakalı artışlar da devam edecek. Dün Morgan Stanley'in de bir çalışması raporu vardı. Orada da şunu söylüyor. Yani beş yüz baz puan daha bir artış bekliyoruz diyor. otuz beşe gelmesini bekliyoruz. Sonra Kasım'da da iki yüz elli baz puan ve otuz yedi buçuk. Aynı zamanda mevduat faizlerinin de yukarı gitmesi ve daha da yukarıya gidecek olması. Belki elli beş altmışlara kadar gelecek. Artık kurumsal nitelikteki yatırımcı ya da daha bilinçli yatırımcı borsada elde ettiği karların bir kısmını realize ederek bir miktar mevduat tarafına sağlam ve garanti getiri açısından belirli bir süreliğine geçmeye başlayacaktır. Buralardaki risk unsurları şu anda göz ardı ediliyor. Çünkü mevduat faizleri daha da artmaya devam edecek. Bunun altını tekrar çizelim. Aynı zamanda ne olacak? Tabii ki borsada da hisse değişiklikleri olacak. Yeni bilanço dönemi de geliyor. Aşırı pazarlanan, çok şişmiş, yatırımcının genelinin kanalize olduğu hisselerde seviyeler yukarıda tutularak ellerindeki varlıkları satıp aşağıda kalan daha güçlü, kurumsal yapısı daha iyi, sürdürülebilir büyümesi karlılığı olan, daha güvenli liman olarak görülebilecek olan, döviz fazlası olan güçlü şirketlerde pozisyon almaya başlayacaklar. Dolayısıyla asıl şu ana kadar popüler olan hisseler biraz daha yukarıda tutularak kendi ellerindeki varlıkların satışını kolaylaştıracaklardır ve geçişlerini o tarafa da yapacaklardır. Sadece mevduat tarafına değil, diğer daha güçlü ifade ettiğim hisselere de geçişler ağırlık kazanacaktır. Bunun da altını çizmek lazım. Ez cümle şunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani portföyleri yönetirken hep söylediğimiz gibi riskleri göz ardı etmeyin. Tabiri caizse deve kuşu gibi kafayı kuma gömdüğümüzde dış dünyanın riskleri ortadan kalkmıyor. Sadece biz görmüyoruz ve görmezden geldiğimiz için bu risklere maruz kalma olasılığımız da her geçen gün artıyor.
Şimdi endeks belirli noktalarda sürekli rekor tazelerken veya oralarda rekor seviyelerinde gezinirken hisselerin çok anlamlı hareketler son bir buçuk aydır yapmadığını söylemiştik. Bununla alakalı bir video yapmaya çalışacağım. Yani hangi hisse nerede zirve görmüş ve son bir, bir buçuk aydır ne kadar bir düzeltme yapmış, yeni zirveler görebilmiş mi veya ne kadar aşağıda seyrediyor endeks rekor kırmasına rağmen, bununla alakalı bir video yapmaya çalışacağım, paylaşacağım. Orada fotoğraf daha da netleşecek. Onun da altını çizelim. Bununla birlikte elbette ki alsat tavsiyesi vermeksizin işte döviz pozisyonu kuvvetli olan veya bundan sonraki süreçte öne çıkabilecek sektörlerle alakalı da bazı yayınlar yaparak sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Yatırım kararlarınıza belki katkı sağlama şansımız olabilecek. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.